Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. YKS 2024 dün itibariyle bitti. Ben bu videoyu çektiğimde 10 Haziran Pazartesi AYT oturumu ile birlikte ve YDT oturumu ile birlikte YKS resmi olarak bitmiş oldu. Hayırlı olsun. Umarım istediğiniz üniversitelere yerleşebilirsiniz. Sınav bitti. Artık biraz dinlenme zamanı. Sonuçlar açıklanana kadar kafanızda kurmanıza hiç gerek yok. Kendiniz rahatlamaya çalışın. Biliyorum sağdan soldan, sosyal medyadan, her yerden bir şeyler duyuyorsunuz ve kafanız hemen ben acaba burayı kazanabilir miyim? Şöyle yaptım, şöyle kaydırsam, hadi buradan böyle olsa acaba şuraya mı giderim tarzındaki hesaplamalara gideceğini biliyorum. Bu sebeple rahatlayın, takmayın kafaya demek aslında o kadar akıl kârı olmasa da ben yine de size tavsiyemi vereyim. Çünkü emin olun bana YKS sürecinden geçmiş bir matematik bölümü öğrencisi olarak bu tarz kafaya yormanın pek fayda etmediğini, sonucun gerçekten ÖSYM tarafından sonuç açıklandıktan sonra ancak tahmin edilebileceğini ve belli bir yol çizilebileceğini deneyim etmiş bir insanım. Şimdi AYT'de bir limit sorusu soruldu. Bu limiti insanlar çözememiş gördüğüm kadarıyla. Yani bu limit sorusuna zor denmiş, L'Hopital kuralı ile daha kolay çıkıyor, diğer türlü çıkması çok zor tarzında yorumlar gördüm. Bu limit sorusu aslında çarpanları ayırmanın o kadar da zor olmadığı bir limit sorusu. Neden bu kadar zor olduğu konusunda pek bir bilgim yok. Dilerseniz videoya geçelim. Limit sorusunu çözmeye çalışalım. Şimdi burada üst tarafta iki adet ifade görüyoruz. Küp kök var, karekök var. Alt tarafta ikinci dereceden bir denklem var. Burada belki aklınıza ilk olarak bir dönüşüm gelmiş olabilir. Yani x eşittir t üzeri 6 dönüşümü yaparsak hani köklerden kurtuluruz, daha iyi bir şey mi gelir acaba diye düşünmüş olabilirsiniz. Çıkar mı? Çıkar ama işimizi çok zora sokarız. Dilerseniz ben size bu sorunun 3 farklı çözüm yolunu göstereyim. İkisi aslında birbirinin aynısı ama farklı yönlerden bakıyoruz. Birisi de direkt zaten türev kullanarak çözeceğiz. Dilerseniz öncelikle bizim hepimizin bildiği ve rahat ettiği o L'Hopital kuralından başlayalım. Bunu birinci yol olarak vereceğim. Şimdi bildiğimiz gibi bir belirsizlik söz konusu olduğu zaman limitte biz pay ve paydadaki belirsizlik giderilene kadar payın ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alıp limit konumunda yazabiliyorduk. Ve limitimiz değişmiyordu. Buna da L'Hopital kuralı diyorduk. Bu müfredatta yok ama eminim öğretmenleriniz anlatmıştır. Biz bir L limiti var elimizde. Bu L limiti limit x 1'e giderken 1 eksi kök x küp kök x eksi 2 Şöyle yazalım. Küp kök x eksi 2 bölü eksi x kare artı 9x eksi 8. Şimdi L'Hopital'i uygulayamadan önce şuna dikkat etmeniz lazım. Gerçekten belirsizlik var mı? Belirsizlik yoksa uygulayamazsınız. Yani uygularsanız farklı bir sonuç verir. Belirsizlik var mı diye baktık. X yerine 1 koyduk çünkü bunlar sürekli fonksiyonlar. Bu sebeple yerine koyabiliriz. X yerine 1 koyduğumuzda payın ve paydanın da 0 geldiğini gördük ve dedik ki tamam, bir belirsizlik var. O halde L'Hopital uygulayabiliriz. Payın ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alalım. Buradan payın ve paydanın ayrı ayrı türevlerini aldığımızda payda oldukça basit bir şekilde geliyor. Ne geliyor arkadaşlar? Eksi 2x artı 9 geliyor. Güzel, artık bakın gördüğünüz gibi bir belirsizliğimiz yok. Yani bu limiti hesapladığımızda çıkan sonuç bizim cevabımız olacak. Üst tarafta çarpım türevini uyguluyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinciyi uygulayacağım. Hemen uygularsak eksi 1 bölü 2 kök x, bu birincinin türeviydi, çarpı ikinci küp kök x eksi 2 çarpı diyelim. Bunu birazcık daha uzatmam gerekecek zannediyorum ki. Çarpı demedik, artı dedik. Uzattığım da gitti. <laughs> Artı. Şimdi ikincinin türevi. Arkadaşlar ikincinin türevi, bunu bildiğiniz bu arada hani nasıl yazıyorum diye soracaksanız kuvvet kuralıyla yazıyorum. Küp kök x eksi 2'nin de türevini alırken bunu x üzeri 1 bölü 3 eksi 2 olarak düşünüp bunun türevini alıyorum. Bunun türevinden de bildiğiniz gibi 1 bölü 3 x üzeri eksi 2 bölü 3 gelecek. Burası zaten artı 0. Sabit fonksiyonların türevi 0'dır çünkü. Bu geliyor gördüğünüz gibi. Hemen bunu da yazalım. 1 bölü 3 sonrasında x üzeri eksi 2 bölü 3. Bu ikincinin türevi de çarpı birinci. Yazmış olduk. Şimdi x yerine 1 koyduğumuzda şu fark etmiş olmalısınız ki burası zaten 0 geldi. Burası alt taraf payda kısmımız ne gelmiş oldu? 7 gelmiş oldu. Üst taraf ne geldi peki? Arkadaşlar üst tarafta gördüğünüz gibi eksi 1 çarpı eksi 1 bölü 2'den artı 1 bölü 2 gelmiş oldu. Ve bu limitte aslında 1 bölü 2 bölü 7'den aslında 1 bölü 14 sonucuna eşittir. Peki bu L'Hopital ile yaptığımız gayet kısa, öz bir yöntemdi. Peki diyelim ki siz bilmiyorsunuz L'Hopital kuralını, hocanız öğretmedi. Bu soruyu nasıl çözebilirdiniz? Bu soruyu şöyle çözebilirdiniz değerli arkadaşlar. İkinci yol diyelim. Bu yol aslında benim daha hoşuma giden yol. L'Hopital kullanmaktansa çarpanlara ayırma yapacağız şimdi sizinle birlikte. Limit x1'e giderken. Şimdi ben şu 1 eksi kök x gördüğümde biraz tilt oluyorum. Kök x eksi 1 yazayım. Sanki eksiyle çarpmış gibi olsun, tamam mı? Ama şimdi limiti değiştirdim ben. Alt tarafı da eksiyle çarpayım. X kare eksi 9x artı 8 olsun. Bir şey değişti mi? Hem payı hem paydayı eksiyle çarpmış oldum. Eksi 1 ile çarpmış oldum. Sonuç tabii ki de değişmedi. Şimdi bunu bir kez daha yazalım.
Şunu fark etmiş olmanız lazım. Payda çarpanlarına ayrılıyor. Payda x eksi 1 ve x eksi 8 olarak çarpanlarına ayrıldı. Bakın kök x eksi 1, küp kök x eksi 2. Bakın burada tahmin etmiş olmanız lazım arkadaşlar. Neyi tahmin edeceksiniz? Aslında bu ifade küp kök x'in kübü eksi 2'nin kübü. Yani burada bir küpler farkı var. Burada da kök x eksi 1 aslında şuna eşit. Kök x'in karesi eksi 1'in karesi. Bu da aslında iki kare farkı gördüğünüz gibi. Bunları ayrı ayrı açtığımızda bizim elimizde şöyle bir ifade kalmış oluyor değerli arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Burası kök x eksi 1'di zaten. Şurası küp kök x eksi 2. Şimdi kocaman bir payda yazacağım. Burasını iki kare farkından açtık. Kök x eksi 1. Burasını da kök x artı 1 diye açtık. Bir sıkıntı yok. Şimdi burayı da küpler farkından açıyorum. Küpler farkını hatırlıyorsunuzdur umarım. Gençler burası ne olacak? X üzeri 4 artı 2 tane küp kök x eksi pardon çok özür dilerim artı 4. Tamam, küpler farkını hatırlıyorsunuz deyip ben çuvallıyordum az daha. Gençler artık bunların hepsi çarpım durumunda. Bakın bu ve bu gitti. Bu ve bu gitti. Artık olay çözülmüş oldu. Yer düğün yeri oldu yani anlayacağınız. Burası 1 kaldı. Buradan bir 2 geldi. Buradan da gençler bir 7 geldi gördüğünüz gibi. 2 çarpı 7 cevabımız 1 bölü 14. L'Hopital bilmiyorsanız da bu şekilde çarpanları ayırmayla çok rahat bir şekilde yapabilirdiniz. Zor değil gördüğünüz gibi. Yani bilmiyorum neden zor olduğunu düşündünüz ama oldukça kolay bir şekilde ayırdım ve hepsi birbirini götürdü direkt olarak. O kadar da zor değildi. Şimdi bir diğer yol, bu da üçüncü yol olarak verelim ama şimdiki yaptığım aslında aynısı, sadece bu sefer hani eşlenik çarpımı muhabbetine gireceğiz. Gençler şöyle yapalım. Biz nasıl yazmıştık? Limit x 1'e giderken demiştik. Burasını kök x eksi 1 diye yazmıştık. Sizinle anlaşmıştık o konuda. Küp kök x eksi 2 yazmıştık. Aşağı çekelim. Burayı da yanlışlıkla touchpad'e dokunuyorum. Kusura bakmayın. X kare eksi 9x artı 8. Böyle yazmıştık gençler. Şimdi bu limiti bakın şöyle şu hale getireceğim gençler. Kök x eksi 1. Şimdi dikkat. Burayı kök x artı 1 ile çarptım. Tamam mı? Böyle bir şey yapabilirim. Küp kök x eksi 2 ile de çarptım. Sonra burayı bakın burasını iki kare farkına getirdim ya. Burasını da küpler farkına getirmek için burayı da gençler küp kök x üzeri 4 artı 2 tane küp kök x artı 4 ile çarptım.
Ama dikkat edin gençler, bakın ben limiti değiştirdim. Bu işin değişmemesi için burada x kare eksi 9x artı 8 kaldı. Neyle çarpmıştım? Kök x artı 1 ile çarpmıştım. Sonra bir de neyle çarpmıştım gençler? Küp kök x üzeri 4 artı 2 küp kök x artı 4 ile çarpmıştım. Bakın bu limitle bu limit aslında birbirinin aynısı. Niye biliyor musunuz? Bununla bu gidecek, bununla bu gidecek. Zaten geri kalan şey bu, bu, şu. Onlar da bakın burada var zaten. Yani aslında eşlenik çarpımı yapıp böldüm. Bu da benim limitimi ne yapmadı? Değiştirmedi. Gençler üst tarafta artık nelerim var? Limit x1'e giderken 2 kare farkından dolayı burası x eksi 1. Küpler farkından dolayı burası x eksi 8. Gençler altta ne kaldı? X kare eksi 9x artı 8 kalmış oldu. Çarpı 1 bölü kök x artı 1 çarpı şu ifade. Bu ifadede küp kök x üzeri 4 artı 2 tane küp kök x artı 4. Gençler fark etmiş olmalısınız ki aslında bunlar birbirini götürdüler. Bu işi onun için yaptık. Artık x'i gördüğümüz yere 1 koyabiliriz. Buradan da 1 bölü 14'ü bulmuş olurduk. Gördüğünüz gibi oldukça sade bir soru, oldukça şık bir soru. L'Hopital bilmeseniz de oldukça zor bir soru değil. L'Hopital bilmeyen de çok rahat bir şekilde yapabilirdi. Herhalde zannediyorum AYT sınavı biraz zor gelince, biraz ağır gelince böyle bir afallama yaşanmış. Bu sebeple bu soruda böyle hani zor falan denmiş ama aslında hiç zor bir soru değil. Tabii kime göre, neye göre hocam diyebilirsiniz. Haklısınız ama hani genel konuşacak olursak çok daha zor çarpanlara ayırmayla çıkan sorular var. Bu onlardan birisi değil. Yani mesela burada küplü bir ifade, dördüncü dereceden bir ifade verseydi onun çarpanlarına ayrılması zordur arkadaşlar. Ama yine de yapılır. Burada kare verdiği için işimiz çok daha kolay. Zaten kabak gibi ortada bunun çarpanlarının x eksi 1, x eksi 8 olduğu mesela çok rahat görülüyor. Ama ya rahat görülemeseydi? İşte o sorular çarpanlara ayırmada zordur. Bu tarz sorular değil. Neyse. Bu konumuz da bu değil. Umarım 3 yolda beğenmişsinizdir. Hayırlı olsun tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bir de birkaç tane bu logaritma sorusu varmış sanırım. Çok zor. Hocam hiç çıkmadı diyenler falan vardı. O logaritma sorusunu da çözeceğim. Onu da kanala yükleyeceğim. Ben çok fazla soru çözmüyorum kanalda bildiğiniz gibi. Daha çok akademik ve lise düzeyinde konu anlatımları ile ilerliyoruz. Teorem, ispat yapıyoruz ama görünce çözmek istedim. Teşekkür ederim eğer buraya kadar dinlediyseniz. Hayırlı olsun tekrardan. Başarılar dilerim.